Arkadaşlar herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü çok iyi olmaya ihtiyacımız var. Umarım bu karantina süreci de bu iyi olma çabamız sayesinde bir an önce geçecek. Evde kaldığımız şu günlerde herkes arşivlerini açmaya başladı. İşte kimisi fotoğraflarını yayınlıyor, kimisi videolarını yayınlıyor. Herkes işte eski arabalarını, eski videolarını yayınlayanlar var. Ben de arşivimi biraz kurcaladım. Tabii e, Top Gear'da ve daha önceki dergilerde çalıştığımız dönemlerden de bir sürü fotoğraf, video arşivi çıktı ama hepsi böyle işte parça parça, işte anı anı işler. Ancak işlenen bir tanesi var ki çok dikkatimi çekti. iki bin on iki yılında e, bir John Cooper Works lansmanına gitmişiz. Yani Mini bizi Türkiye'den alıyor, Almanya Münih'e gönderiyor. Münih'te uçaktan iniyoruz, Mini'leri alıyoruz, Avusturya'ya gidiyoruz. Orada Salzburg'a gidiyoruz. Salzburg'da da yerel bir pist var. Orada da arabanın işte sürüş dinamiklerini deneyeceğimiz işte çeşitli etkinlikler falan var. Ee, ama yol daha maceralı geçti. Ben de şans eseri o dönemde yanıma kameramı almışım. GoPro'mu almışım, böyle gitmişim iki bin on iki yılında. Arabaya bağlamışım onu, işte çekmişim, anlatmışım hatta. Yani sanki bugünleri görerek iki bin on iki yılından işte sunum yapmışım, açılış yapmışım. İşte arkadaşlar umarım beğenirsiniz gibisinden. Zaten bu videonun, bu görüntünün hemen peşinden öyle bir giriş olacak. İşte o iki bin on iki yılından bir görüntü. Ee, keşke o zamanlardan başlasaymışız. Daha sonra işte bu maceralı yolda işte tabii dediğim gibi o Almanya'nın hız limitlerinin olmadığı otobanlardan değil de e, böyle Alplerin eteklerinden bizim gideceğimiz böyle eğlenceli o Mini'nin go-kart hissiyatını müthiş derecede yaşatacak yollardan gidiyoruz. O sırada da işte GoPro'yu zaman zaman açıyorum, zaman zaman kapatıyorum. Yani onu böyle e, ekonomik kullanmaya çalışıyorum ki çünkü piste saklıyorum. Piste daha çok video çekebilmek için. E, işte o açıp kapattığım dönemlerde kapattığım döneme denk gelen çok güzel bir anımız var. Keşke kapatmasaydık. Ee, önümde Yaman Yılmaz var. Kendi direksiyonu çok sağlamdır. Rally pilotudur kendisi. Ben de arkasındayım. John Cooper Works'lerle gidiyoruz iki tane. Ee, böyle İtalyanca edasında gidiyoruz. Yani böyle tatlı tatlı limitleri <laughs> zorluyoruz dağ yollarında. Yer yer karlı yollar. Ee, öyle bir an geldi ki bir tane gümüş renkli bir S L S gördük. Ve onu Yaman direkt gelişine geçti solundan. Sonra ben geçtim.
Ama adam bizim peşimizi bırakmadı. O da bizim peşimize takıldı. Böyle bir beş altı dakika, belki on dakika ya böyle benim arkamdan sürekli bir pres yaptı. Geçmek yok ama güzel bir takip var. Yani Alman plakalı bir arabanın bunu yapıyor olması o zaman bizim için çok enteresandı. Çünkü yabancılar biliyorsunuz kurallara daha iyi riayet ederler. Bu tip ara açmaları, işte mesafe koymayı çok severler araya. Çünkü olması gereken bu. Ama bu biraz çizgi dışında birisiydi. Kullanım tarzından belliydi. E, araba hızlı olabilirdi ama hani bizi de o şekilde takip ediyor olması belli bir kuralları biliyor olduğu anlamına gelirdi. Neyse sonra adam bizi bıraktı. Dedi ki bunlar ölecek, ben bunları bırakayım. Çünkü biz de limitleri zorlamaya, biraz daha sınırları arttırmaya başladık. E, tırmanışa da geçtik. Karlara doğru gidiyoruz. Neyse ileride bir mola yeri varmış. Mola yerinde durduk. E, işte çay, kahve, öğlen yemeği yemek için. O sırada S L S'te durduğumuzdan beş dakika sonra yanımıza geldi. Biz tabii daha içeri girmemiştik. Yanımızda durdu bizim arabaların. Hemen eğildik biz de, şöyle camı indirdi. Bir film sahnesi gibi. Böyle adamı parça parça görmeye başladım. İşte ilk önce gömleği, ondan sonra eğildikçe çenesi ve şapkası ortaya çıktı. İşte görüyorum işte Mercedes A M G F bir Team, işte o reklamlarla bir, bir sürü bir şey var üstünde. Şapka var. Bir baktık David Coulthard. Bize selam verdi. Böyle yaptı. Ve devam etti yoluna. İşte bizim için güzel bir anıydı. Keşke de kameramız açık olsaydı. <laughs> Biz tabii onun şokuyla arkamızı döndük gittik. Bir iki dakika yürüdük. Sonra Yaman dedi ki David Coulthard'tı değil mi o? Evet dedim, <laughs> David Coulthard'tı. Sanki çok normal bir şeymiş. Her gün orada karşılaşıyormuşuz gibi. Böyle bir şokla gittik. Çok garip bir anıydı. Ee, bizim için de zevkliydi. Yani yaşadığım en güzel anılardan bir tanesidir bu da. Ee, daha sonra da işte oradan çıktık. Piste gittik. Pistte birkaç tur attık. İşte orada arabanın dinamiklerini denemiş olduk. İşte Fahir Talip Carviser oradaydı. Yaman Yılmaz zaten oradaydı. İşte Okan Altan oradaydı. Fast and Bold. Ee, onların da içinde oldu. Ee, Fahir'in arabayı kullandı. Benim arabayı kullandım. Piste gittiğimiz anların oldu. İşte bu arşivden çıkan böyle güzel bir iki bin on iki yılından kalan bir, bir anı. Ee, ben de sizlerle bunu paylaşayım istedim. Evde kaldığımız şu karantina günlerinde bir nebze olsun değişik bir video. Mercedes'in dışında bir video. Bizim de zamanında ne işler yaptığımızı görmeniz için özel bir video. Kendimizi anlatan bir video diyeyim. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
Şu anda Alplerin eteklerinde Mini Cooper S ile sürüş gerçekleştiriyorum. Gerçekten eğlenceli. Diğer videoların diğer taraflarını izlerseniz siz de zevk alacaksınız eminim.
Prepare to keep to the right towards Berchtesgaden. After two hundred fifty meters, keep to the right towards Berchtesgaden. At the next street, keep to the right.
Ee, mola verdik. Ee, böyle güzel manzaralı bir yerdeyiz. Şöyle ahşaptan bir ev. Klasik Alman mimarisi, dağ evi. Ee, Avusturya'ya çok az kaldı. Şu Alplerin karlı eteklerinden geçerek e, yolumuza devam edeceğiz.
İyice in, iyice in, azıcık iniyorsun.
on beş çıkmaz.
Çıkar. Çıkar çıkar. Havaya girdi. Adam ağırlık merkezini nereye koyacağını biliyor.
Yapma yapma.
Sayıyor musunuz lan?
dokuz, on, bir.
Hadi yeter yeter, zorlama, yorma kollarını.
iki, dört.
İş iddia ya.
Daha da yaparım.
İddia ya.
Bizde mi sıra?
Ya bir tane yapamıyor. Allah seni.
Hayır, ben spor yapmıyorum ki, ne yapayım? Ama bak kolum.
Sayıyor musunuz acılar?
yirmi. Hadi yirmi bekliyoruz senden Fahir. Daha aşağı oğlum, yok.
Ben oraya bindiriyorum bak, yavaşladın hemen oraya yapınca.
Dizleri birazcık betona dokunduracaksın.
Bak bodyci adam nasıl belli oluyor?
Very well.
Okay, yeah. What we want to do now is we have always three times a half hour now.
Hı hı. Bir buçuk saatimiz var. Üç tane yarım saat. Bir bunu kullanacağız. Bir challenge kullanacağız. Bir kupe kullanacağız. Yarımşar saat.
Ha?
Yarım saat challenge iyi ya.
Perfekt.
Yarım saat challenge çok iyi.
Vallahi
Ama yarım saat challenge.
on beş on beş ama tabii iki kişi.
Okay. Possibility to drive the whole racetrack. It's not really much more, but it's one really important curve, the Nockstein, and one chicane with a normal speed. I hope I can give you such more information. I think in each lap you got one, two, three more informations. Each of us take other points to help them. And so then I hope you're really prepared for the challenge car after that. Yeah, We drive so fast that either that we always stay together.
Mm-hmm.
fifteen meters between the car would be perfect.
fifty?
fifteen meters would be perfect. Yeah. When you go for, when you are too slow, we wait a little a moment on the when we go straight on. It's not a problem. Yeah. Okay.
fifteen çok ya.
The change is is uh, okay.
Gonna be same. Two, two laps.
Only one lap, because we only have thirty minutes, and in this thirty minutes we must change the driver too.
One lap. Okay.
Okay.
So we only can, I think we can drive only the four laps, and then we go in.
Four laps, Evet,
No, no cool down for the cars. We change the driver. Only one person drive along, drive two laps, two times.
O benim işte.
And that's all. Yep. Okay. Then take a seat.
Kullandık. Bugün de o kadar şey olsun. O kadar şey yapsın.
Um, one, two, three, and four. All right, let's go. Track is clear. Uh, let's go.
The third car, car number four, just keep a little bit more distance, just a little bit, please. Okay, the car in black with the red top, car number four, just keep a little bit more distance, please. Just keep a little bit more distance. That's perfect.
Good driving, guys. Very good driving.
Arkadaşlar e, bu iki bin on ikiden gelen e, John Cooper Works videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. E, yorumlarda tekrar buluşalım. E, bana fikir verin, neler yapabiliriz, ileride neler çekebiliriz. E, karşılıklı konuşabiliriz. Dediğim gibi sosyal medya hesaplarını da altta yazıyorum. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. E, oradan da çeşitli sorularınız varsa elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyorum. Herkese iyi günler diliyorum.